Evet, motosikletinizi kilitlediğinizde kullanmış olduğunuz kontak kilidi dediğiniz kilidi tutan malzeme sadece şu kadar. Kimi motorda kısadır, kimisinde de böyle uzundur. Bu motorda biraz uzun. Zannetmeyin ki bütün benim motorum ben direksiyonu kilitledim. Motorumu çalmazlar. Bak bu arkadaşın motorunu dün akşam yoklamışlar. Demek ki ya birisi gördü ya bir şey oldu. Götürememişler. Ne yapacağız abi? Muhakkak ki disk kilidi veya halat bir kilitle ekstradan bağlayacağız. Abi onu da bağlıyoruz ama size öncesi var bir de bunun. Bir Ayetel Kürsü, bir Fatiha okuyun. Allah Teala'ya emanet edin. Ardından da kilidinizi kilitleyin. Hem maddi hem manevi olarak motorunuzu koruma altına alın.